Gelen değerli partililerimiz ve partimize sıcak bakan çok değerli, sıcakkanlı, samimi insanlar, Zeytinburnular, kahvaltımıza hoş geldiniz. Olmalıyız, İktidar olmalıyız. Birlikte çıkaracağımız belediye başkan adayı ve kadrosuyla, yöneticileriyle bu dönem Zeytinburnu'nda Cumhuriyet Halk Partisi olarak iddialı olmak istiyoruz. Ve belediye başkanlığını almak istiyoruz. Bu sizlere bağlı. Biz taban hareketi olarak bunları sizin önünüze arkadaşlarımız biraz sonra sunacaklar. Ben sadece sizlerin bu tatil gününde aramızda katılmanız, zamanınızı buna ayırmanız, demek ki hepimizin bazı istek ve arzular var. Birlikte olursak güçlü oluruz diyoruz. İlkemiz birliktelik diyoruz. Birliktelikten geçecek Zeytinburnu'ndaki iktidar diyoruz. Ötekileştirmeden iktidara yürümek istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Veriyorum. Çalışmalarında bizleri yalnız bırakmadığı için huzurlarınızda kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin gönül dostları, çok değerli sayın sevgili yurtseverler, demokratlar, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve il başkanımız adına ve ilçe başkanı, başkanı adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Eski belediye başkanı abimiz, arkadaşımız Hasan Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım. Uzun bir süreden sonra yeniden bir toplantıyı, bir bahar sabahı Zeytinburnu'nun çeşitli yerlerinden, çeşitli mahallelerinden, çoluk çocuğundan ayrılarak bu kahvaltıyı birlikte yapma kararlılığını gösteren sizlerle birlikte olmanın ve onurunu taşırken sizlere hitap etmenin de güçlü, güçlüğünü yaşayacağım. Ama öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle bu ülkenin tam bağımsızlığı, bu ülkenin Osmanlı'nın yıkılan, parçalanan Osmanlı'nın külleri arasından yeniden bir ulus, yeni bir devlet oluşturma becerisini gösteren ve bu uğurda şehit düşen Kahramanlarımız, şehitlerimiz için, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk için, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurarak bu ülkeye siyaset yoluyla da hizmet etme adına hizmet eden siyasetçilerimiz ve tüm şehitlerimiz için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. Bu kahvaltılı toplantı dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bir mücadeleyle laik, demokratik, üniter, sosyal bir hukuk devleti olarak kurulan Cumhuriyetimize sahip çıkma, sorumluluklarımızı yerine getirme bilinciyle gerçekleştirilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstünlüklerini, yaratıcı gücünü, kendini geliştirme yeteneğini her partilinin, hatta partiye gönül vermiş her partilinin ve hatta partiye gönül vermiş her yurttaşın kendini partinin sahibi gibi hissetmesini amaçlamak için gerçekleştirdik. Cumhuriyetimizin temel anlayışını ve değerlerini ülkemizin her köşesine yerleştirmek için biz Cumhuriyet Halk Partililer yıllardır çetin bir uğraş verdik.
Buna karşın ülkemizde etnik köken, dil ve inanç ayrımı gözetmeyen ve özgür yurttaşların eşitliği temelinde filizlenen Cumhuriyet ideali tam olarak gerçekleştirilememiş, demokrasimize bütün kurum ve kural, kurallarıyla işlerlik kazandırılamamıştır. Bugün ülkemizin içinde bulunduğu durum ve karşı karşıya olduğu tehlikeler ne yazık ki hepimizi kaygılandıran bir düzeye varmıştır. Etnik ve dinsel kutuplaşmanın keskinleştiği, ırkçı ve kökten dinci tehlikenin arttığı bir sürece girilmiştir. Yeni Osman, Osmanlıcılığın moda olduğu, seçim sonuçları kaygılarımızın ne denli haklı olduğu, olduğunu, e, haklı olduğu ve yerinde olduğunu bir kez daha yaşanan seçimler ve referandum sonuçları göstermiştir. Yaşadığımız süreçte umutsuzluk insanımızın özgüvenini azaltmış, kalkınma ve çağdaşlaşma coşkusu yerini bezginlik ve duyarsızlığa terk etmiştir. Eşitlik, dayanışma, emeğin önceliği ve kullanılabilir zenginliklerin hakça paylaşımı yerine bir yağma anlayışı toplumumuza egemen olmuştur. Toplumda güven duygusu yitirilmiş, umutsuzluk alabildiğine yaygınlaşmıştır. Bu koşullarda ben bu ülkenin yurttaşıyım diyen herkesin son seçim ve referandum sonuçlarını da düşünerek yurttaş olmanın bilinç ve sorumluluğuyla davranması gerektiği kanısındayız. Bunun için hiçbirimizi mutlu etmeyen bu toplumsal düzenin sosyal demokrat değerler bütünlüğü içinde yeniden düzenlenmesine katkıda bulunmalıyız. Bunu yurttaş olmanın sorumluluğuyla kendimiz, çocuklarımız ve ülkemizin geleceği için yapmalıyız ve yapmak zorundayız.
Katkımızı, güçlerimizi örgütleyerek ancak bir sosyal demokrat parti aracılığıyla ülkemizin hizmetine sunabiliriz. Bu partinin de Cumhuriyetimizi kuran tarihsel geçmişi ve geleneğiyle emek ağırlıklı bir parti olarak sosyal demokrat ilkeler ışığında kendini yeniden yapılandırmak zorunda olan Cumhuriyet Halk Partisi olduğuna inanıyoruz. Değerli arkadaşlarımız, bugün burada birlikteliğimizi, dayanışmamızı pekiştirmek için bu kahvaltıyı düzenledik. Sizlerle birlikte adına taban hareketi dediğimiz sizlerle birlikte bu işi yapacağız. Partimizin içsel sorunları olabilir. Her partinin kendi içsel sorunları olabilir. Yönetim sorunları olabilir. Tüzük ve program sorunları olabilir. Biz Zeytinburnu Taban Hareketi olarak bu hareketi partimize sahip çıkma, partimizi büyütme, partimizi geliştirme ve Zeytinburnu halkını, Zeytinburnu'nda yaşayan insanlara öncülük yaparak A K P'nin A K P'nin kurduğu düzeni yıkmak, A K P'nin faşist anlayışını, faşist anlayışıyla ördüğü duvarı çökertmek için o duvardan bir tuğla sökebilmek için hep birlikte önümüzdeki sürece hazırlanacağız. Bu toplantımıza değerli arkadaşlar, bu toplantımıza Sayın İl Başkanımızı, çalışma grubumuzun yetkilendirdiği eski belediye başkanlarımızdan Hasan Yılmaz arkadaşımız il başkanımızı davet etti. Bu çalışmamızdan kendilerini bilgilendirdi. Daha sonra e, ben de katılarak birlikte eski ilçe başkanılığı yapmam münasebetiyle ayrıca yurttaşlık bilincimin ve e, görevim olduğunu düşünerek Hasan Bey'e eski ilçe başkanı sıfatıyla sizlerin adına Zeytinburnu'nda Partinin bir bölümünü teşkil eden, dışarıda kalan, dışarıda bulunan bir takım yönetsel sıkıntıları olan arkadaşlarımızı toparlayarak bir taban hareketini genişleteceğiz. İlçemizle, ilçemizle kucaklaşacağız. Birlikte önümüzdeki seçimlere hazırlanacağız diye ilçe başkanımızı da davet ettik. Fakat zannediyorum il başkanımızın bir programı dolayısıyla gelemediklerini üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Tekrar ediyorum, bu hareket Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayrılıkçı değil, birleştirici, bütünleştirici, kucaklayıcı ve birlikte yerel seçime hazırlanma hareketidir.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Önce bir şey ifade etmek isterim. Aramızda e, Avukat Meral Çil, partimizin daha önce üst kurul, Yüksek Disiplin Kurulu üyesi arkadaşımız da burada. Onu ifade etmeden geçmek istemem. Hoş geldiniz Meral Hanım. Arkadaşlar, bugün burada toplanmamızın amacı sevgili eski belediye başkanımız Hasan Yılmaz, seksen dokuz doksan dört Zeytinburnu'nda yokluklar içinde büyük emeği geçen, kumcuları kaldıran, Karlıçeşme'yi kaldıran, tramvayı getiren, semt konaklarını yapan ve onlarca hizmeti olan bir ağabeyimiz. Bugün diyor ki ben bir misyon üstlendim. Ben diyor Zeytinburnu'nda bir abilik yapacağım. Geçmişte yaptığımız güzel hizmetleri halkımıza anlatacağız ama yaptığımız eksiklikleri de bugün bir abi olarak sizin önünüze düşeceğim. Siz o eksikleri yapmayın diyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Zeytinburnu'nda iktidar olması için ben üzerime düşen her şeyi yapacağım diyor. Beklentisiz. Arkadaşlar bu çok önemli bir şey. Bunu bir kere ifade etmek istiyorum. Gene değerli eski ilçe başkanımız Metin Gazioğlu. Metin Gazioğlu başkanımız. O da aynı duygular içerisinde beş yıl hizmet ettim diyor. Şimdi ayrıştırıcı olmadan birleştirici olarak, birleştirici olarak bu partiyi Zeytinburnu'nda yirmi yıl sonra tekrar iktidar yapalım diyor. Peki bu iki abimiz ve diğer abilerimizin söylediğine itirazımız olabilir mi? Tabii ki olamaz. Peki o zaman nasıl, nasıl yapacağız? Yapılması gereken şey, önce sloganlarımızda ifade ettik. Sevgi kazanacak dedik ya, önce birbirimizi seveceğiz. Biz birbirimizi sevmezsek toplum bizi sevmez. Biz birbirimize güvenmezsek toplum bize güvenmez. Birbirimizi seveceğiz, sayacağız, topluma güven vereceğiz. Hasan Başkanım ifade etti. Siyaset hem güvendir hem de umuttur.
Topluma güven ve umut vermek gerekir diye düşünüyorum. Eğer bizler birbirimize inanırsak ve güvenirsek birçok şeyi hep birlikte başarabiliriz. Hiçbirimiz tek başımıza bir şeyi halledemeyiz. Eğer öyle bir şey olsaydı bugün burada bu arkadaşlarımıza birlikte olmazdık. Ben Taceddin Akdağ olarak ya da diğer arkadaşlarım çıkardı, ben bu işi yaparım derdi. Benlikle ve bencillikle hiçbir şeyin olmayacağını herkes biliyor. Biz toplumla, halkla birlikte olabilirsek, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle halka dokunabilirsek, halka gidebilirsek iktidarı yakalarız. Şunu yapmayacağız arkadaşlar. A K P iktidar, efendim kömür verdi, demir verdi, bulgur verdi. Arkadaşlar bunu sürekli artık kullanmanın zamanı geçti. Biz insanlara gidip bunu anlatmamız lazım, ulaşmamız lazım. Biz insanlara ulaşamadıktan sonra, dokunamadıktan sonra, dinlemedikten sonra, dinletmedikten sonra hiçbir şey olmaz. Hep onlara oy vermeyin, bize oy verin. Biz daha iyiyiz. Olmaz arkadaş, ikna etmemiz lazım. Ve herkesi ikna etmemiz lazım. A K P'li kardeşlerimizi de ikna etmemiz lazım. Yönetici sınıfı söylemiyorum. Tabanda. M H P'li kardeşlerimizi de ikna etmemiz lazım. B D P'li kardeşlerimizi de ikna etmemiz lazım. A K P'nin zulmünden kurtarmamız için bütün herkesin bir arada birlikte olması lazım diye düşünüyorum. Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz ülkemiz gerçekten çok zor bir süreçten geçiyor. Çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Bu süreçte bize düşen herkesle bir olmak, beraber olmak. Hani bir söz var ya, küçük olsun benim olsun. Ya küçük olsun senin olsun. Hayır, büyük olsun hepimizin olsun. C H P'nin olsun, Zeytinburnu halkının olsun, Türkiye Cumhuriyeti halkının olsun, hepimizin olsun. Biz bu birlikteliği sağlamak üzere bir yola çıktık. Amacımızın içinde demin ifade edildi, asla ve asla ayrıştırmacılık yok, birleştirmecilik var. Öteki, ötekileştirme yok, kucaklama var. Sevgisizlik yok, sevgi var. Çünkü bizler birlikte olursak iktidarız, birlikte olursak güçlüyüz diye sloganımız var. Hepiniz okumuşsunuzdur. Diyoruz, hoşgörüden bahsediyoruz, güzellikten bahsediyoruz. Güzel, o yüzden de burada güzel insanlarla beraber geldik. Dikkat ettim, özellikle hanımefendiler ağırlıkta burada. Bu da bizim hareket, taban hareketinin ne kadar önemli ve değerli olduğunu gösteriyor. Çünkü bizler arkadaşlar seçim kazanmak hanımlardan geçiyor. Hepiniz biliyorsunuz. Önce evlere girmemiz lazım. Eğer biz iktidar olamadıysak demek ki yeterince evlere giremedik. Halkı suçlayarak bir yere gidemeyiz. Kendimizle ilgili, kendimize, her soruyu kendimize sormamız lazım.
Seçim döneminde Sayın Genel Başkanımızın belediye başkanı adaylığı döneminde bir ifadesi vardı. Ben çok önemsiyorum. Demişti ki, ben İsmail Ağa cemaatine gideceğim, bana neden oy vermiyorsunuz diye soracağım. Çok önemliydi. Evet. Biz de Zeytinburnu'nda cemaate de gideceğiz, cemiyete de gideceğiz. Herkese gideceğiz. Bize neden oy vermiyorsunuz diye soracağız ve o neden vermediğinin karşılığını bulacağız, yerine koyacağız ve herkesin oyunu alacağız. Arkadaşlar, herkesi ikna edemezsek sen ben bizim oğlanla bu işler olmaz. Şimdi bu toplantıdan demin ifade edildi, genel merkezimizin de bilgisi var. Bunu bilinmesinde fayda var yani. Genel başkanımız dahil, genel başkan yardımcılarımızın bilgisi, il başkanımızın bilgisi, ilçe başkanımızın bilgisi ve davetleri var. Hani gelin bir olalım. Bir olalım, iri olalım, diri olalım, iktidar olalım. Ben fazlaca bu pazar kahvaltısında vaktinizi almadan hepinizi, bu davete katılan bütün dostlarımı, bütün canlarımı, bütün arkadaşlarımı, hanımefendileri, beyefendileri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İktidar yürüyüşümüz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Geliyoruz, geleceğiz, yakındır. Kim nerede ne işliyor, hepsini biliyoruz, bileceğiz yakındır. Bölüşmüşler memleketi, mallarını, bekliyoruz hele gelsin yarın. Bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal. Bir ıslıkta.